Cesetten ruh çıkarsa emin olunuz ki o cesedin hiçbir kıymeti kalmıyor. Kendiniz de bildiğiniz gibi en sevdiğimiz bir insanımız vefat etsen bir an evvel götürüp gömmeye çalışırız. Elimizde tutsak tutamıyoruz, evimizde saklasak saklayamıyoruz. Başımıza bela olur, değil mi? Onun için bir an evvel götürüp toprağa gömmeye çalışıyoruz. Niye? Çünkü sevdiğimiz ruh idi. Ruh çıktıktan sonra cesedin de bir kıymeti kalmıyor. Hatta bir şair çok meşhur olmuş. Meşhur olmuş. O günün padişahı çok merak ediyormuş. O şair bu kadar şöhret kazandı. Bu niye, ne ile bu kadar şöhreti kazanıyor diye yani merak ediyormuş. Bir gün nasıl ise karşılaşmış. Karşılaşınca bakmış ki o şairin böyle cüssesi, vücudu zayıf, nahif bir adam. Zayıf, nahif bir adam. Padişah kendi kendine demiş ki Semauke bil muaydi hayrun min en terahu. Ey padişah, senin bu şairi duyman onu görmenden çok çok daha hayırlıydı. Görmeden onu kellefeli bir adam zannediyordun. Şimdi ciliz bir adam yani. Göze gelmeyen bir adam. Tabi bunu duyan Mait de diyor ki Lisanu feta nisfun ve nisfun fuaduhu felem yebki illa suretul lahmi ve demi. Diyor ki padişaha, insanın yarısı, bir delikanlının yarısı dilidir. Güzel konuşmasıdır. Diğer geri kalan yarısı da kalbidir. Dürüst bir insan olmasıdır. Kalbinin sağlam olmasıdır. Öyleyse madem ki insan dilinden ve kalbinden ibarettir, et ve kemiğin bir kıymeti yoktur diyor. Sen yanlış yapıyorsun. Yani değersiz olan cesede değer veriyorsun, değerli olan kalbe, ruha değersiz zannediyorsun. Böylece tabi padişahı o sözünden pişman ediyor. Evet, demek ki insanın gerçekten değeri, kıymeti ruhu iledir. Ama dikkat ediniz, insanın ruhu da, insanın ruhunun bir değer, bir kıymet ifade etmesi de ne iledir? İmanı iledir. İbadeti iledir. Ahlakı iledir. Hak ve hukuku tanıması iledir.